Galatasaray Gençlerbirliği Maç Simülasyonu'na hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Osimhen, Mega Şövalye Osimhen sakat olduğu için onun yerine Barış Alper Yılmaz forvette. Koçbaşı yıkılmayan koç binici olan Barış Alper Yılmaz onun yerine oyunda. Leroy Sané kanatlarıyla kanatlardan hem defansta hem de hücumda etkili olabilecek. İlkay Gündoğan sihir sihir yapabilir. Her an her şeyi yapabilir. Biliyorsunuz ki Yunus Akgün'ün kim olduğunu Instagram Reels videolarımızı izleyenler PuroCRR açıklama kısmına da yazacağım. Onlar önceden haberdar oluyorlar. Buyurun Galatasaray Gençlerbirliği mücadelesine başlayalım. Biliyorsunuz ki Volkan Demirel Galatasaray'a ters gelen bir hoca. Galatasaray'ın iki yıl önce, üç yıl önce Hatay'da aldığı galibiyetin tek galip, tek mağlubi, mağlup, aldığı mağlubiyeti Volkan Demirel aldırmıştı Hatay Spor'la. Mario Lemina. Mario Lemina'ya bir omuz darbesi geldi ama yıkılmadı. Singo geldi yardıma. Davinson Sanchez defansta. Singo yıkılmıyor. Singo kusursuz milli aradan harika dönmüş. Galatasaray Kocaeli maçını taraftarının unutturmak istiyor. Evinde Kocaeli'nin maçını unutturmak istiyor Galatasaray. Barış Alper Yılmaz. Sol taraftan gidiyor Barış Alper Yılmaz. Savunma. Onlarla boğuşuyor Barış. Boğuşuyor Barış. Kaleye de vurdu. İnanılmaz bir gücü var Barış'ın. Gerçekten kusursuz bir gücü var Barış Alper Yılmaz'ın. Lemina İlkan yanında. Mario Lemina. Torreira da geldi oraya. İlkay sihir yaptı İlkay. Aradan İlkay. Neler yapıyorsun İlkay Gündoğan? Bir omuz darbesi daha geldi Lemina'ya ama yıkılmıyor Lemina. Mario Lemina. İnanılmaz bir gücü var. İnanılmaz. Galatasaray Gençlerbirliği kontra kovalıyor. Gençlerbirliği defansa çekildi. Galatasaray önünde. Ve Leroy Sané de defansta yardımda. Barış hücuma gidiyor. Barış Alper Yılmaz. Barış. Barış, Barış, Barış. Bırakmıyorlar Barış'ı. Barış'ı içlerine çektiler. Barış'ı yoksa savunmak çok zor gerçekten. Gerçekten çok zor. Barış Alper'i savunması. Torreira. Torreira son anda çizgiden çıkarttı. Lucas Torreira. İşler Birliği inanılmaz kontroller kovalıyor bu akşam.
Sağ taraftan Singo ve Leroy Sané işbirliği. Bu ikili. Davinson Sanchez, ben buradayım diyor Davinson Sanchez. Rahat olun diyor arkadaşlarına. Korkmanıza gerek yok diyor. Barış Alper. Barış Alper gidiyor kaleye. Barış Alper yine savunma araya girdi. Barış Alper Yılmaz. Yıkılmam diyor. Yıkılmayacağım diyor. Yıkılmayacağım diyor. Volkan Demirel inanılmaz mücadele ediyor. Gençler Birliği, Volkan Demirel'in Gençler Birliği'si inanılmaz mücadele ediyor bugün. Sağ taraftan Singo Leroy Sané işbirliği. Singo ve Leroy Sané işbirliği. Singo içine çektiler Singo'yu. Barış Alper Yılmaz gidiyor. Barış Alper Yılmaz. Yıkılmam ben diyor. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray inanılmaz baskı kurdu. İnanılmaz. Ve bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Dakikalarımız kaçı gösteriyor biliyor musunuz? yirmi beş, yirmi beş, dakika yirmi beş. Galatasaray bir sıfır önde. Maç devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Volkan Demirel yıkılmayın diyor oyuncularına. Siz bildiğiniz futbol oynamaya devam edin diyor. Davinson Sanchez savunmanın bel kemiği tabii ki de. İlkay Gündoğan yardıma geldi. Defansa yardımda İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan biliyorsunuz ki sakatlığı vardı. Evet, bekliyoruz. Maç durdu. Maç durdu. Ve Gençler Birliği kontraya çıktı. Gençler Birliği Galatasaray'dan inanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata geldi Galatasaray'dan. Gençler Birliği kontraya çıktı. İnanılmaz. Singo, o nasıl bir atlayış? Aman Allah'ım Singo, neler yapıyorsun Singo? Singo delirdi, delirdi, delirdi. Sen neler yaptın Singo? İnanılmazsın, inanılmaz. O hareketler neydi Singo? İnanılmaz şeyler yaşadık. Bunları gözümüz gördü. Gözümüz neler gördü bizim.
Galatasaray aksaklıklar yaşıyor. Olmayacak şeyler oldu bugün başta. Leroy Sané, Barış gelin diyor arkadaşlarına. Gelin diyor, gelin diyor. Savunma Gençler Birliği bu maça çok iyi hazırlanmış. Gençler Birliği gerçekten. Lemina soldan. Singo da geldi yardıma. Neler yapıyorlar. Gençler Birliği çok istiyor mücadeleyi. Abdülkerim defansta, Abdülkerim Bardakçı. Bakalım ne yapabilecek. Barış Alper gidiyor. Barış, Barış, Barış. Barış geçit vermiyor Gençler Birliği. Barış son kez gidiyor kaleye doğru. Barış Alper Yılmaz. Gençler Birliği bir bir yaptı maçı. İnternet gittiği için sayıyoruz, sayıyoruz. Bizde yalan dolan yok. İnternetimiz gitti ama önemli değil. Bizim için bunlar bahane değil. Kulemizin birini verdik internet gittiği için ama bahanelere sığınmıyoruz diyor Okan hocam. Okan Buruk. İnternetimiz gitti diye bahanelere sığınamayız diyor. Biz Galatasaray diyor. Bu maçı çevirmek zorundayız diyor. Gençler Birliği bir, Galatasaray bir, dakikalar kırk. Hiçbir bahane bulamıyorum diyor Okan Buruk. Taraftarımıza Kocaeli'nin maçından sonra hiçbir bahane sunamayız diyor. Kendinize gelin diyor. Devre arasında bu konuşmaları yapıyor oyuncuyla. İkinci yarı başlamıştır. Dakikalar kırk yedi. Bakalım Galatasaray tekrar öne geçebilecek mi? Barış Alper Yılmaz gidiyor. Barış Alper Yılmaz. Gidiyor Barış Alper Yılmaz. Yanında Lemina, Leroy Sané var. Singo da geldi yardıma. Galatasaray muazzam muazzam saldırıyor. Okan Buruk. Galatasaray çok hızlı bir reaksiyon veriyor ikinci yarı. Galatasaray kusursuz başladı maça. İkinci yarıya çok hızlı bir şekilde başladı. Gençler Birliği'ni alt üst ediyor. Ataklara boğuyor Galatasaray. iki bir önde Galatasaray. Dakikalarımız altmışı gösteriyor.
Dakikalar altmışı gösteriyor. Tekrar tekrar haydi diyor Okan Hoca, durmayın diyor oyuncularına, geri yaslanmayın diyor, ileri çıkın diyor, hücum diyor, hücum diyor, hücum diyor. Davinson Sanchez defanstayım diyor. Torreira, Lucas Torreira, Davinson Sanchez ikilisi muazzam bir defans, muazzam muazzam muazzam. Rakibe hiçbir şans tanımıyorlar. Leroy Sané yardım etti defansa. İlkay Gündoğan sağ taraftan oyunu açıyor. İlkay Gündoğan. Barış Alper Yılmaz'dan oynadı. Singo defanstayım ben diyor. Defanstayım diyor Singo. Sakin olun diyor arkadaşlarına. Ben buradayım diyor. Torreira da geldi yardıma Singo'ya. Sağ taraftan İlkay ve Barış Alper Yılmaz. Kusursuz işler yaptılar Singo. <laughs> İnanılmaz bir güç. İnanılmaz bir gücü var. İnanılmaz. Hem defans hem hücum. Her şeyi yapıyor o. Davinson Sanchez. Galatasaray iyice ipleri eline aldı. Bakalım sonucu getirebilecek mi Galatasaray? Lemina ilk defa oyuna, ikinci yarı ilk defa topa sahip olacak. İlkay Gündoğan girdi içlerine. İlkay Gündoğan çekti hemen orada. Sihirini yaptı İlkay. Mario Lemina tek başına gidiyor. Gençler Birliği direniyor. Bir yandan hücum yapıyor Gençler Birliği. Bir yandan defans yapıyor. Evet, Gençler Birliği elinden geleni yapıyor ama Galatasaray bugün bırakmıyor, bırakmıyor, bırakmıyor. Ve şimdi sağ taraftan Barış Alper Yılmaz gidiyor. Barış Alper savunma. Savunma araya giriyor. Singo yıkılmıyor. Yani muazzam bir fiziği var. Muazzam bir kusursuz. Kusursuz bir fiziği var Singo'nun. Ve Leroy Sané de defansta yardımda. Torreira o da geldi. Lucas Torreira. Lucas Torreira o da geldi. Bırakmıyor. Gençler Birliği bırakmıyor mücadeleyi. Singo gidiyor. Singo. Barış Alper Yılmaz savunma araya girdi. Barış geçit vermiyorlar Barış Alper Yılmaz'a. Gençler Birliği savunması Barış Alper Yılmaz'a geçit vermiyor.
Singo sağdan Barış gidiyor. Yine savunma, yine savunma. Gençler Birliği geçit vermiyor. Muazzam işler yapıyor bugün Gençler Birliği. Galatasaray defansı neler yapıyor? Vurdurmuyor Galatasaray defansı. Singo ve Torreira. Neydi o hamleler? Gençler Birliği doksan artı yedide attığı maçtan iki iki bitiriyor maçı. Galatasaray Sami Yen'de tekrar puan kaybediyor. Taraftar çok mutsuz. Galatasaray Gençler Birliği'ye puan kaybediyor. iki iki Galatasaray iki, Gençler Birliği iki. Volkan Demirel tekrar Galatasaray'dan puan alıyor.